O milletin inanç, ahlak ve milli ve manevi değerlerini yükselmiş, zenginleşip büyümüş fakat milli ve varlığını yitirmiş toplumların örnekleriyle doludur. Tarih kitaplarında
Durmuyor aslında yani. Şeye durduğumuz zaman
Yok yok, hani siz yatarken
şimdi camimizden çıkacağımız zaman genç bir çocuk montunun kaybolduğunu söyledi. Ve montu da bu motosiklet montuymuş. Pahalı bir montmuş. İyi bir montmuş. Dedik ya bizim şeyimiz var. Yani camide kameralarımız var. Gelin kameradan bakalım. İki de polis geldi. Polislerden beraber buradaki kameradan görüntüledik. Adamı gördük. Şimdi ne zaman yapıyor? Biz şeyi kıldık, sünneti. O adam orada kılıyor namazı. Tam farza duruyoruz. Herkes yattığı zaman adam kalkıyor, montu alıyor. Montu aldıktan sonra dışarıya çıkıyor. Bakıyor ki içeriye insanlar giriyor. Montu atıyor kenara ve Allahu Ekber diye namaza duruyor. Burada şeyde, kayıtlarda. Tekrar bakıyor kimse yok. Bozuyor namazı. Montu alıyor. Gene giren oluyor içeriye. İkinci kez gene namaza duruyor. Bu namaz kılıyormuş gibi gösteriyor kendini. Üçüncü de montu alıyor. Giyiyor üzerine. Yavaşça bakınarak çıkıyor gidiyor.